Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Lav Yükseliyor oynayacağız. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Öncelikle dört tane odunumuzu toplayalım. Normal bir lav yükseliyor. dört tane odun aşağıdan da birisi kazıyor ama. Ya çık çık geri zekalı çık. Allah Allah. Yani bir iki tane de odun toplayalım. Hadi bakalım. Ya bir tane bir tane yetiyormuş. Hadi lav yükseliyor, kendisi veriyor zaten sunucu. Hemen e, ta, sakın taş e, ta, taş diyorum. Tahta kazma dışında hiçbir tahta alet yapmayın. E, zaman kaybı. Boşa e, malzeme kaybı. Zaten taş eşyalar yapacaksınız. Şimdi e, taş eşyalar için toplam sekiz tane taş yetiyor. sekiz tane fazla toplamayın. Uyarıyorum sizi. Bakın lütfen. sekiz taneden fazla toplamayın. Hiçbir işinize yaramayacak. Hemen test edelim. Ya, crafting'imi ver. Crafting'im benim mi o? Ya, benim değilmiş, tamam. Ee, şimdi hemen e, taş aletlerimizi yapalım. Bakın tam oluyor. sekiz tane. Bakın tam oldu. Fırına hiç gerek yok. Şimdi şöyle. E, başka blok toplamayacağız. Nedenini söylüyorum. E, çünkü zaten e, bazı aptallar blok toplayacak. Ve o blok toplayanları biz öldürürsek zaten bize blok geliyor. O yüzden hiç blok toplamaya gerek yok. Blok toplamak adam öldürmek gibi bir şey diyeceğim. Sen niye atladın oraya? Elmas bulur muyuz acaba diyeceğim. Yok, bulamayız. Çok hayır, lav geliyor. Hızlı geliyor. P V P açılsın, ben size yapacağımı biliyorum. Açılsın P V P, bak bak. Bak pusu kuracağız. P V P açılana kadar pusu kuracağız. Mesela ben şuna pusu kuracağım. Roh Astro diye birisine. Ona pusu kuracağım. Bak bir dakikamız var. Bir dakika sonra adam ölecek. Ben öldüreceğim. Bak şu, şu da çok şey özgüvenli gidiyor. Yani bir, bir dakika sonra öleceksin. Bir dakika bile değil hatta. Hatta arkasında e, pusu kuracağım. Bak şu geri zekalılar var ya, şeye giden, yukarı çıkan. Daha bloğumuz bile yok. E tamam, ben şey öylesine gelmiştim kardeş. Yani beni aldırma sen bana. Kovalayalım da biraz fark ettirmeden ama. Hadi. Hadi. Hadi hadi, çok az kaldı. Çok az kaldı. on saniye kaldı neredeyse. Hadi beraber sayalım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, kaçma, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, öldüm.
Adam ol. Adam ol. Tamam, seni de öldürelim. Yeni ölmüşsün sen zaten ama. Öl Tamam. Bir an adamın şeyi var zannettim. Demir botu var zannettim. Nasıl yaptı diyecektim. Hadi gel gel. Oğlum hangi anında skin'i değişiyor adam. Aa, benim öldürdüğüm adam. Oğlum hayırdır oğlum siz? Hayırdır. Hayırdır. Siz kime bulaştığınızı biliyor musunuz? Ama başka güçlü bir adam bulalım ki. Aha bak. Şu değil de şu. Ben şunu öldürürüm. Harbi öldürürüm. Öldürürüm ki. Öldürürüm ki. Korkak korkak. Ha. Hemen eşyalarını almaya çalışalım. Şurada birileri kapışıyor hemen. elli ile kapışıyorlar. Yazık. Ha ha. Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Hayırdır bana bulaşıyorsun. Birisi düştü orada. İsm, isim etiketini gördüm. Aa, aa, demir kılıcı var, demir kılıcı. Bu benim az önce öldürdüğüm adam. <laughs> Gerizekalı. <gasps> Supply drop var. Supply drop var. Supply drop var. Adamın almasını engellemem lazım. Alamaz adam. Hayır. Alamazsın. Alamazsın, tamam mı? Adam ol. Adam var mı? Yok, iyi. Ben hemen şunu alayım. Hayırdır? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Yanlışlıkla şeyimi düşürdüm. Yanlışlıkla şeyimi düşürdüm. Hayır. Hayır. Hayır, lütfen, lütfen ölmeyeyim. Adam var arkamda. Hiç yemek yemeye vaktim yok benim. Hiç yemek yemeye vaktim yok. Çünkü adam öldürecek. Hadi onu öldür sen de. Onu öldür, onu öldür. Arkamda mı hala? Başka yapacak çaremiz yok ki. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok. Öleceğim yoksa. Başka çarem yok. Hiç ben de yukarı çıkmak istemiyordum ama başka çarem yok ki. Yemeği, yani yemek yemeye fırsatım yok zaten. He, kırmaya çalışıyorsun değil mi? Neyse ben canım da olsun geleceğim sana. Lan demir botu da var ya. Ne yapacağız? Kıramaz. Hiçbir şey yapamaz o bize. He, şimdi hiç korkmuyorum adamın kırmasından zaten. Benim canım da olmasını bekliyorum. Kırmaya çalışıyorsun değil mi? Aa, aptal. Ben şimdi adamı atlasam şöyle. Benimkini kırmasın da. Bir daha atla. Hı? Aynen aynen, helalsin lan sen. Helalsin lan sen. Adamsın lan sen. Teşekkür ederim beni kurtardığın için de öldün de bir şey olmaz. Teşekkür ederim beni kurtardığın için lan. Helal olsun sana. Şimdi lav geliyor. Aa, bir de demir set adam gördüm ben orada. Bloğumuz var mı? Var. Aslında bloğumuz da var. Adam demiri var. L LGS zannettim. Adamın adı L G S, yani L G S zannettim adamın adını.
Şunu keserim ben. Vallahi keserim. Kaç Oo, kaç demirim var? Ama ama bir dakika, adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Yukarıda yapmam lazım. Yukarıda yapmam lazım. <sighs> Ay amına. <laughs> Tamam tamam tamam, çok korktum, çok korktum. Hemen e, demir setimizi yapalım. Şu boş şeyleri aşağı atalım. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Aa, aşağı atamadık. Hemen aşağı atalım bunları. Sandık da yapmış gerizekalı. Hemen e, demir zırh en önemlisi zaten. Ya! Bunu koyacağım şimdi senin. Ya sen de hayırdır oğlum? Sen hayırdır? Hayırdır? İyi, beş demirim var. He, he, hayırdır oğlum sen? Hayırdır. Oha! Supply drop'un üzerinde supply drop doğdu. Tamam tamam, başka almayacağım çünkü herkes buraya gelecek. Oh, tamam tamam tamam. Bariyere çok yaklaşmak istemiyorum. Herkes yukarı çıkmış zaten, alabilirim istediğim kadar. Lav gelmesin de. Ben açamadım. Şu yayı da alayım. Tamam, şimdi ben demir seti yapayım hatta kendime şöyle. Demir neyi, dört tane demirle. Ha, aldım ki ben onları. Boşuna uğraşmayın. Neredeyse demir set oldum. Onlar orada savaşırken o şey geldi. Lav geldi. Hadi. Ben şu e, dis dis değil, yok. Dead'i tutuyorum. Dead bir tane adam dead diye. İkisi de ölecek zaten büyük ihtimalle. Hadi dead. Hadi, hadi dead ya dead. Ya dead geri zekalı dead. Lav geldi ki, lav geldi ki. Bak lav geldi, lav geldi, lav geldi. Hadi. Hadi. Lav gelsin, lav gelsin. Yes be. İşte bu. İşte orada beklemeyeceksin. Çok büyük hata. Bloğumuz düzgün var mı düzgün bloğumuz? Şunları atayım da. Hemen atalım şunları. Meşaleleri de atalım. Hiçbir şey yaramıyor. Ee, hemen şöyle yukarı çıkalım. Çok hızlı geliyor lav. Hey, yani bayağı yukarı çıkmam lazım. Bariyer gelecek mi? Geliyor. Bariyer geliyor. Bariyer de geliyor. Oo. Batırmış olabilirim ama. İnşallah batırmamışımdır. Aa, şurada aşağıda birisi var. Dur, yazık yazık. Yazık oldu. Lav şey gelmesin de bariyer. Tutturur muyum? Biraz daha. Aa, öldü zaten. Yazık. Ben biraz şeye doğru gideyim.
Çünkü e, border da geliyor. Biraz da yukarı çıkalım. Tamam zaten e, şeye gelmişiz. Limite gelmişiz. Tamam bayağı da bloğumuz var. Blok sıkıntısı çekmeyiz. Maç bende olabilir ha. Bakıyorum. Platform yapacağım kendime. altı kişi kalmış. Hepsinde yukarıda olması lazım. Çünkü aşağıda zaten aşağıdakiler ölecek. Bakıyorum biraz da ilerlemem lazım sanki. Aa bir, birisi birisiyle kapışmış. Biraz riskli bir hareket yapıyorum ama. Bak şurada adam var. Blok koyduğunu gördüm. İnşallah sıkıntı olmaz. beş kişi kalmış. Aa bak birisi şurada, birisi şurada bak. Koruma yapmış kendine. Şuna hedef oluyor. Ben de ona hedef alayım. Birisi ona hedef. Ha, atladı, atladı zannettim. Kartoplarım bitti. Yumurtam var hala en azından. Ben şu adama gideceğim. Çok gıcık hareketler yapıyor. Hayır, hayır. Aa. Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vurmaya çalışıyorsun? Hayırdır oğlum sen? Ben şunu öldürürüm ha. Aa tutuyordu, tutuyordu, tutuyordu. Hadi hadi hadi. Ah be. Kaçtı. Korkak. Hadi inşallah kazanırız. Aha bak. Ender Pearl attı, Ender Pearl attı. Gerizekalı lava düşecek. Lava düşecek. İkisi de lava düştü. İkisi de lava düştü. İkisi de lava düştü. Aa çok iyi. Biz senle biz ben kaldım. Adı neyse artık. Görüyorum seni. Boşuna uğraşma. Kaybedeceksin. Aa bir dakika. Evet evet evet. Şey yapıyor. Hadi hadi boş yapma. Demir kılıcı var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle yoktur. Tavuk doğdu. <laughs> Öleceksin. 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 Ölmeyeyim. Sakın ölmeyeyim. Böyle bir durumda öl ölmek istemiyorum. Okun var mı? Uuu. Ender Pearl'üm var. Yes be! İşte bu! İşte bu! İşte böyle yenerler be! İşte böyle yenerler. Yuhuu! İşte böyle yenerler be! İşte böyle yenerler. Oh, neyse arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.